O ses de ne? Burada biri ağlıyor. Aa, bu Rapunzel. Hey Rapunzel, niye ağlıyorsun? Ben evimi kaybettim. Şimdi bulamıyorum. <laughs> Tamam Rapunzel, merak etme. Şimdi gidip buluruz. Bak Rapunzel, burası olabilir mi? Hayır, burası denizin içinde. Ben burada yaşayamam ki. Bu benim evim değil.
Tabii ki senin evin değil. Çünkü burada biz yaşıyoruz.
Ah, üzgünüm. Hadi Rapunzel, başka bir yere bakalım.
Güle güle. Umarım bulursunuz evinizi. <laughs>
Aa, Rapunzel, burada başka bir ev var. Burası olabilir mi? Burası prenses evi değil.
Hı? Tabii ki de sizin eviniz değil. Burası bizim kır evimiz.
Aa, öyle mi? Bilmiyorduk Safya. Benim evim daha gösterişli ve daha büyüktü. Hadi o zaman yürü Rapunzel, başka yerlere bakalım.
Hoşça kalın.
Aa, Rapunzel, burası olabilir mi? Dediğin gibi gösterişli ve büyük bir ev. Bak asansörü de var. Bilmem ki.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Rapunzel, yoksa burası da mı senin evin değil?
Hey sen, burayı kendi evin mi sandın? Burası bizim karargahımız. Evet, kesinlikle öyle. <gasps> Aa, yoksa siz ilerideki şatoyu mu arıyorsunuz?
Evet. Yoksa siz oranın adresini mi biliyorsunuz?
Evet, hemen şu yolun sonunda.
Teşekkürler. Hadi Rapunzel, biz gidelim.
Hoşça kalın. Buraya en kısa sürede bir alarm taktırmak gerekiyor. Haklısın dostum Wayne.
Hah, işte geldik. Burası olmalı. Evet, burası. Rapunzel, ne kadar da güzel bir evin varmış. Teşekkürler. İstersen sana biraz göstereyim. Ah, çok isterim. Burada gardırobum var. Ama daha alışverişe çıkamadım. Buradan böyle aşağıya iniyorum. Buradan iniyorum ve dans salonuna ulaşıyorum. Dans salonu da mı var? Evet, ben dans etmeyi çok severim.
Rapunzel!
Aa, prens geldi.
Rapunzel, bana bu dansı lütfeder misin?
Evet, evet. Prens ve Rapunzel çok güzel dans ediyor arkadaşlar. Peki siz nasıl dans ediyorsunuz? Hoşça kalın.